Bir zamanlar küçük bir kasabada gizemli bir olay yaşanıyordu. Kasaba halkı her gece bir evden yükselen sürekli ağlama sesiyle uyanıyordu. Bu olay kasabanın en genç ailesine aitti. Bu ailenin küçük kızı geceleri sürekli ağlıyordu. Ebeveynler doktorlara başvurdular ama hiçbiri bebeklerinin neden sürekli ağladığını anlamakta başarılı olamadı. Bir gün kasabanın en yaşlı ve bilge kişisi olan Fatma teyze genç aileye yardım etmeye karar verdi. Fatma teyze, Serra'nın ağlamasının bir gizemi olduğunu hissetti. Bir akşam genç aileyi evlerine davet etti ve onlara bebekleri Serra'yı incelemeleri için izin verdi. Fatma teyze kasabanın diğer bilge kişilerini de topladı ve bir araştırma ekibi oluşturdu. Bilge kişiler Serra'nın odasında gizemli bir enerji hissettiler. Bu enerji bir geçit gibi duruyordu. Fatma teyze diğer bilge kişilerle birlikte bebeği bu geçitten geçirmeye karar verdiler. Bebek geçitten geçtiğinde genç aile de onları takip etti. Bir anda kasaba dışındaki büyülü bir ormanda buldular kendilerini. Ormanın içinde devasa ağaçlar, parıldayan mantarlar ve renkli kuşlar vardı. Ormanda dolaşırken ekip Serra'nın ağlamasının gerçek nedenini keşfetmeye başladı. Bebek ormanda kaybolmuş bir peri bebeğiydi. Peri bebeği kendi peri ailesini arıyordu ve bu nedenle sürekli ağlıyordu. Fatma teyze genç aileyi ve diğer bilge kişileri peri ailesini bulmak için bir arama görevine yönlendirdi. Ekip ormanda farklı bölgeleri araştırarak peri ailesini bulmaya çalıştı. Bu arada kasaba halkı bebeğin gerçek kökenini öğrendi ve kasabanın dışındaki büyülü ormanı keşfetmeye başladı. Sonunda ekip peri ailesini buldu. Bebek sevinçle ailesine kavuştu ve ormanda bulunan büyülü geçitten kasabaya geri döndüler. Kasaba halkı genç aileyi ve Fatma teyzeyi kahraman ilan etti. Böylece kasaba bir gizemi çözerek büyülü bir orman keşfetti ve herkes Serra'nın sürekli ağlamasının arkasındaki gizemi öğrenmenin ne kadar önemli olduğunu anladı. Fatma teyze kasaba halkına bilgeliği ve merhameti öğretti ve o gün kasaba birbirine daha yakın ve anlayışlı bir topluluk haline geldi. Sevgili izleyiciler, umarım bu eğlenceli ve merak uyandırıcı hikayeyi keyifle izlediniz. Serra'nın serüveni, kasabanın sırlarla dolu dünyasına bizi götürdü. Eğer bu hikayeyi sevdiyseniz, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu güzel hikaye için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.